Ama dur. Öldürecekti bu da raz. Ey, yanlışlıkla öldürecek bizi. Dur bakayım burada ne varmış. Heh. Şuraya geldiğinizde bir portal göreceksiniz. Burada Imbue Sword Key kullandığınızda şöyle gösterelim. Yes deyip Ancient Ruins of Rauh'ya çıkıyorsunuz buraya. Evet.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.